Karşımızda bir ÖABT matematik sınavında çıkabilecek e, bir türev alma sorusu var. Burada y eşittir x üzeri x ifadesinin e, veriliyor. Ve o e, y fonksiyonumuzun x'e göre türevini ve e noktasındaki türevinin değerini soruyor bize. Şimdi önce şunu bir hatırlatalım biz arkadaşlar. E, y eşittir e, denklem üssü denklem olursa, yani Ee, daha şöyle yazarsak daha iyi herhalde. Y eşittir mesela hx üzeri e, mesela bx gibi bir şey ifadeleri biz logaritmik denklem diyoruz. Logaritma demiyoruz, bakın dikkat edin. Logaritmik, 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 logaritmik denklem diyoruz. Şimdi bizden bu logaritmik denklemin e, türevini nasıl alacağız onu inceleyeceğiz. Yani biz bu tarz bir şeyle karşılaşırsak biz buna logaritmik denklem diyeceğiz. Yani y eşit x üzeri x. Burası da bir hx ifade, burada tx bir ifade gibi düşünün veya denklem denklem gibi düşünün. İki tarafta da bilinmeyen olursa işte biz buna logaritmik denklem gibi diye pratik olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Y eşittir x üzeri x. Burada her iki tarafın ln'ini alalım. Türevini alabilmek için izleyeceğimiz yolu iyi inceleyin. Her iki tarafın ln'ini aldım. Her iki tarafın ln'ini alırsam ln y eşittir ln x üzeri x oldu. Ee, daha sonra bu x ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu tarafa şunu kuvvete öne alabiliyorduk. O zaman burası ln y eşittir x çarpı ln x oldu. Sonra her iki tarafın ee, ne yapabiliriz? Türevini alabiliriz artık. Şimdi burada bunun logaritmanın türevini nasıl alıyordunuz zaten? Logaritma a tabanında u ise u'nun türevi bölü u çarpı ln a diyorduk. O zaman burada y'nin türevi bölü y bu fonksiyon olduğu için eşittir x çarpı ln x'in türevi. Şimdi burada içler dışlar çarpımını yaparsak arkadaşlar şöyle eee, İçler dışlar çarpımı yaparsak burada arkadaşlar, bakın y'nin türevini bulmuş oluyorum. Y'nin türevi ne olur biliyor musunuz? X çarpı ln x'in türevi çarpı yanına da y ekleyecekmişiz. Y'nin türevi eşittir bir çarpı ln x artı x çarpı bunun türevi de bir bölü x, bir bölü x gelir buradan, çarpı y, yani x üzeri x. Buradan da y'nin türevi arkadaşlar ln x artı bir çarpı x üzeri x'tir. Burada çarpım türevi yaptık bakın. Ee, daha sonra arkadaşlar artık biz bakın burada y'nin türevini bulmuş olduk. X üzeri x'in. Peki biz demek ki buradan şu anlamı çıkarıyoruz. Logaritmik logaritmik fonksiyonların veya logaritmik denklemlerin e, türevini alırken logaritmadan faydalanıyoruz. Her iki tarafın ln'ini alarak ilerliyoruz. Ondan sonra da bütün genel hepsini bu şeyi uygulayabiliriz. Şimdi bize bunu soruyor burada? Y türevinde e yazın yerine diyor. Burası hatta şöyle yazalım. Ee, ln artı bir çarpı e üzeri e. Ln de buradan birdir. iki e üzeri e olur arkadaşlar. Ee, dediğim gibi logaritmik fonksiyonların türevini alırken ln, her iki tarafın ln'ini alıyoruz. Yani logaritmadan faydalanıyoruz. Ardından da türev kurallarını uyguluyoruz.